Podcast dinle, güne başlarken.
Selamlar. Bugün on bir Ekim Çarşamba. Gündemden öne çıkan başlıklarla karşınızdayız. Meclis, İsrail-Filistin konusunda tek yürek oldu. AK Parti, C H P, M H P, Y S P, İYİ Parti ve Saadet Partisi anlaştı. AK Parti, C H P, M H P, Y S P, İYİ Parti ve Saadet Partisi'nin verdiği ortak önerge T B M M Genel Kurulu'nda kabul edildi. Önergede, İsrail-Filistin meselesine bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde iki devletli bir çözüm bulunması ihtiyacı kendini bir kez daha göstermiştir, denildi. Tüm kamu görevlilerine yüzde elli iyileştirme, dul, yetim aylığı alanlara aylıkları oranında destek, emekli ikramiyesi için yeni gelişme, E Y T'de son durum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, tüm kamu görevlilerimize yaklaşık yüzde elliye yakın bir iyileştirme yapılacak, dedi. Işıkhan emeklilere verilecek beş bin lira ikramiye hakkında da konuştu. Işıkhan, E Y T'deki son durum hakkında dosyaların takibi bitirilmesi çok önemli. yüz yirmi bine yakın dosyamızın işlemleri devam ediyor ifadelerini kullandı. U E F A'dan Türkiye için Euro iki bin otuz iki kararı. UEFA, Türkiye ve İtalya ortaklığının tek aday olduğu iki bin otuz iki Avrupa Futbol Şampiyonası'nın ev sahipliklerini bu iki ülkeye verdi.
Podcast dinle, güne başlarken.